Şey abi ya.
Ne yapayım? İyiyiz Allah'a şükür.
E, bu mezardakiler herhalde,
Babam, annem.
evet. E, şu an e, bu e, barajın tam ortasında bulunuyoruz.
Evet, tam, tam ortasında bulunuyoruz. Şimdi baraj yapılmazdan önce zaten buralar hep mezarlıktı. Hep köyü de vefat eden insanlar hep buralara defnediliyordu. Ee, buraya da yine de babam annem buraya defnedilmeden, e, def etmezden önce yine baraj yoktu yani, su yoktu. İşte üç sene beş sene sonra herhalde baraj yapıldı. Baraj, baraj yapıldıktan sonra mezarlar hep su aldı. İşte babamın, annemin mezarı burada kaldı yani böyle.
Buraya ulaş, ulaşabiliyor muydunuz? Buraya gelebiliyor muydunuz mezarların yanına?
Yok, mümkün değil. İşte bu sene ben Haziran'da geldim. Geldiğimde orası su vardı. Bu ayaklarımı çıkararak geldim buraya ben. Yani sonra, ondan sonra iyice çekildi su. Ya, vatandaş, yapan arkadaş ta kamyondan buraya kadar geldi. Malzemeyi getirdi. Burayı yaptılar.
Ben ilk geldiğim sene bura komple doluydu. Bak görüyorsunuz zaten öylece hep doluydu burası.
Yeşil ağaçlar.
Belli zaten yerleri. Mesela şu bizim köyün oraya da Söğütlerin oraya kadar çıkmıştı su. O top Söğütler oraya kadar çıkmıştı. Çekildi bu su, çekildi. Allah'ın bir hikmeti. Zaten su yok. Memlekette su kalmamış yani. Böyle dağlara gidiyoruz, eski sular mümkün değil. Hiçbir tane yoktu yani. İleride desen su bulamıyorsun. Ya, ne olacak halimiz Allah bilir, bilmiyorum.
Bakın karşıda görünüyor zaten seviyesi. Seviyenin yüksekliği aşağı yukarı on beş metre var. Çekilmiş hali. E, tam dikildiğimiz yer e, suyun dışında kalıyor. Su çıkmıyor tam dikildiğimiz yere. Dikildiğimiz yerin aşağı yukarı bir metre aşağısında su çıkıyordu buraya. Buraya e, geçilmek, geçilmenin mümkünü yoktu.
Şimdi sular çekildi bayağı bir.
Çekildi, bak, köy, köy açıldı.
Yıllar, evet.
Köy, köy görünüyor. Köyün ortasına bak, orada cami vardı. Caminin duvarları açıktı. Şimdi güzel, hiç olmasın karşıdan bir gördükleri zaman annesinin babasının mezarını karşıda görüyorlar. İnsanların içi bir güzellik olur. Ya me, me, mezarın olduğu belli değildi. Şimdi mezar su çekilmiş gene. Çevirdiler mezarın etrafını. Güzel bir görünüm oldu. Hiç olmasın annesinin babasının karşıdan der ki bak annem babam mezarı karşıda görünüyor.
Tahmini kaç mezar vardı burada?
Burada köyün aşağı yukarı üç yüz dört yüz kişiye yakın mezar vardı burada.
Şu an belirgin olan herhalde bir bu değil mi?
Tepenin üzerindekiler belirgin. Bazı mezarlarda görünüyor suyun içinde kalanlar. Taşları maçları görünüyor. Mezarların belli yerler var mezarlarda.
Yapıldı.
Ya şu şekilde eski evlerinin şeyleri kendi ceplerinden katkıda yaptılar. Öyle yaptılar. Yoksa devlet katkısı olarak bir şey yok.